Bismillahirrahmanirrahim. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in emma ba'd. Kıymetli kardeşler, Allah Azze ve Celle Fatiha suresinin beşinci ayetinde ve günde defalarca okuduğumuz, Rabbimizin huzuruna kıyamlara durduğumuz her rekatta kendisine itiraf ettiğimiz ve kendisinden talep etmiş olduğumuz bu ayette bizlere şöyle buyuruyor. Yalnız sana ibadet eder ve yalnız senden yardım dileriz. Kişinin Allah Azze ve Celle'ye sunmuş olduğu kulluk bilinci bu iki asıl üzerine ikame edilmiştir. Yani kişinin müminliğine delalet eden, kişinin İslam'ına, Müslümanlığına delalet eden iki büyük aslı bu ayet bizlere açıklamıştır. İbadet ve Allah'tan yardım isteme, istiane meselesi. Bundan dolayı da Allah Azze ve Celle Kur'an'ın birçok ayetinde ibadet ve istianeyi aynı ayetin içerisinde toplamıştır. Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. فَعْبُدْهُ وَتَوَكَّلْ عَلَيْهِ. Yani ona ibadet et, Allah Azze ve Celle'ye ibadet et ve ona tevekkül et. Tevekkül etmek de bir nevi Allah Azze ve Celle'den yardım istemektir. Zira kişinin dayanak olarak, barınak olarak Allah Azze ve Celle'yi görmesi ve Allah Azze ve Celle'ye her şeyini ona ısmarlaması, her şeyini ona dayandırmış olması da Allah Azze ve Celle'den bir nevi yardım istemek, istianede bulunmak anlamına gelir. Yine başka bir ayette aleyhi tevekkeltu ve ileyhi unib buyuruyor Allah Azze ve Celle. Yani ona tevekkül ettim ve yönelişim onadır. Buradaki tevekkül kelimesi istiane babından bütün meselelerimizin, bütün işlerimizin Allah Azze ve Celle'ye yönlendirilmiş olması ve yönelmek de ve ileyhi unib ise bir ibadet şeklidir. Yönelmek de inabe de ibadet kısımlarından bir kısımdır. O zaman dikkat edilirse İbadet ve istiane kavramı, bu iki kavram Allah Azze ve Celle'nin kulundan istemiş olduğu tüm kulluk hayatının tabiri caizse özüdür. Yine Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bu iki aslın hayatımızda olmazsa olmaz konumunu ifade eden bir hadiste şöyle buyuruyor. Bu hadiste kurban kesme ibadetiyle ilgili. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki Allahümme minke ve leke. Ya Rabbi, bu ibadet niyetine takdim edeceğim bu kurbanım senden bana bahşedildi. Yani bu kurbanı bana bahşeden, bu güzelliği bana veren sensin ya Rabbi. Madem ki bu güzellik senden geldi, bu akıtılan kan senin içindir ya Rabbi. Minke ve leke ifadesi de ibadetin ve yine istianenin, yardımın sadece Allah için olduğu ve Allah'tan sadece istenilebileceğini en güzel şekilde bizlere gösteriyor.
Yine bu ifadeyle alakalı Allahümme minke ve leke ifadesini biraz daha açtığımızda diyor ki Ya Rabbi bu kurban yaratmak bakımından, meydana getirmek bakımından sendendir. Bunun bana ulaşmasıyla ilgili tüm ortadaki vesileleri sen yarattın ya Rabbi. Bunu bana rızık olarak sen verdin ya Rabbi. Bunu bana kolaylaştıran sensin ya Rabbi. Bunu bana bahşeden sensin ya Rabbi. Bütün her şeyi Allah Azze ve Celle'den görmek ve veleke ifadesi ise ya Rabbi ibadet olarak, taabbud olarak, tekarrub bir yaklaştırma olarak ve taat olarak Allah, yani sana itaat etme olarak bunu benden kabul et ya Rabbi diyerek Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bu küçük ifadede ibadet ve istianeyi bizlere en güzel şekilde anlatmıştır. Bu sebeple şunu bilmesi gerekir bir kulun. Hayatımızda ne varsa Allah Azze ve Celle'nin muvaffakiyetiyle hayatımıza girdi. Hayatta Allah Azze ve Celle bizlere maddi manevi neyi bahşetmişse istianenin altında o yardımın bizlere ulaşmasıyla alakalı sadece Allah Azze ve Celle'den geldiğini, bütün ulaşan şeylerin, bütün bizlere bahşedilen nimetlerin Rabbimiz tarafından bize ulaştırıldığını bilip ve o nimetlerin de sadece Allah'a yönlendirilebilmesi de ibadet anlamına gelmiş oluyor. Onun için alimler şöyle demişler: فَكُلُّ عَمَلٍ تَقُومُ بِهِ فَهُوَ مِنْهُ. Hangi amel olursa olsun kulun o, o, o ameli kul yapıyorsa muhakkak ki Allah Azze ve Celle o ameli kendisine muvaffak kılmıştır ve eğer kul bu nimeti anlayabilmişse bunu da sadece Allah Azze ve Celle'ye halis kılıp Allah Azze ve Celle'ye ibadet olarak yönlendiriyorsa kul da hayatında Rabbi tarafından bu muvaffakiyete ulaşmıştır. Onun için kıymetli kardeşler, Rabbimize hakiki manada ibadet edebilmek ve hayatımızdaki tüm alanlardaki yardımları Allah Azze ve Celle'den görebilmek, tüm muvaffakiyetleri Allah Azze ve Celle'den görebilmek de ibadetin bir kısmıdır. Rabbimiz Abese suresi yirmi üçüncü ayette ise bu buyruğu yerine getirmeyenleri hem ibadeti hem de hayatındaki tüm güzellikleri Allah'a isnat edemeyenlerle alakalı şöyle bir ifade kullanıyor. Kella lemma yakdi ma emara. Yani asla hayır, sen Rabbinin emrettiğini yerine getirmedin. Eğer kul hayatındaki güzelliği Allah'a isnat etmemişse, yardımı, muvaffakiyeti, tevekkülü, inayeti Allah Azze ve Celle'den görmemişse ibadetin de eksik olduğu anlamına geliyor. Onun için ibadet ve yalnız Allah'tan yardım dileme meselesi birbirinden asla ayrılmayan iki önemli kulp olarak hayatımızda varlığını sürdürüyor. Rabbim en güzel şekilde kendisine kulluk yapabilmeyi, ibadet bilincini yerine getirebilmeyi ve her daim hayatımızdaki tüm varlıklarda kendisini fail hissedebilmeyi, kendisini yaptırıcı hissedebilmeyi, kendisini malikül mulk hissedebilmeyi ve muvaffa, bizi muvaffak kılan bir varlık hissedebilmeyi Rabbim hepimize nasip etsin.
منطقي وبيان.